Teknologlar kanalından herkese selamlar değerli takipçilerimiz. Bu videomda sizlere televizyon uygulamasından bahsedeceğim. Artık buna gerek yok, her şeyi internetten izliyoruz diyebilirsiniz. Evet, ama sitelerden bazen açmak erişilebilir olmayabiliyor. Bazen de e, açtığımız zaman gerçekten aşırı derecede şarjımız ve internetimiz gidiyor. Bunun için çok güzel bir uygulama var. E, hemen uygulamamızı anlatmaya geçelim.
Kam, notlar, kamera, düğme. Ç, çengel, TikTok, otuz, Lazer, M L, A, Apple, Hex, A, B, Google, Bakın, Netflix, televizyon.
Evet, televizyon. Uygulamamız bu arkadaşlar. T V yazıp Apple Store'dan televizyon yazan uygulamayı indirebilirsiniz. Bir tane daha var. O ücretli ve giriş yapmamız gerekiyor. Ama bu tamamen ücretsiz ve kullanabiliyorsunuz. Biraz erişilebilirlik problemleri var ama kullanılmayacak derecede değil tabii ki.
Televizyon, düğme, menü.
Ee, yine de kullanabilirsiniz. Öncelikle buradan bahsetmek istiyorum. Tabii ki hiçbir konuda yüzde yüz erişilebilirlik garantisi ben veremem. Çünkü kimse de zaten bize vermiyor. Ne iOS ne Android. Ama elimizden geldiği kadar ben size kullanımını anlatacağım. Şimdi burada düğme menü diyor.
Düğme, menü.
Sol üst köşede. Önce buradan başlamak istiyorum.
Popüler kanallar.
Buraya bastığımız zaman popüler kanallar, ulusal kanal, spor,
Ulusal. Spor. Müzik. Çocuk. Belgesel. Global. Dini. Yerel. Düğme. Popüler kanallar. Başlık.
bunları görebiliyorsunuz.
Düğme. Menü.
Ee, sonrasında tekrar gelip buradan
Popüler kanal. T V. Pop, düğme. Yerel. Dini. Global. Belgesel. Çocuk. Müzik. Spor. Ulusal. Popüler. Popüler kanallar.
popüler kanallar diyor. Buradan seçiyorum.
T V sekiz. Fox.
Bakın burada T V sekiz, Fox.
C N N Türk. Habertürk. Star T V. A Haber. Show T V. N T V. T R T bir. T R T Haber. A T V. E B A T V İlkokul. E B A T V Ortaokul. A iki. Halk T V. Kanal yedi. T R T Çocuk. E B A T V Lise. T G R T Haber. T L C. Disney Channel. T V iki. Cartoon Network. üç yüz altmış T V. A Spor. T R T Belgesel. T L bir. Max. Bloomberg L T. K B Canlı. Show Max. T V sekiz buçuk. Minika Go. Minika Çocuk. T R T Spor. Bein Sports Haber. Kanal yirmi dört. Kral Pop.
Gördüğünüz gibi
G S T V. Power Türk. Yaban T V. T G R T Belge. Ülke T V. Haber Global. Kral T V. T R T Müzik. K R T T V. T B M M T V. A T V. Leblebi T V. Medine Canlı. Az T V. T V Bu Spor. Akit T V. T V dört.
bir sürü kanallar çıkıyor.
Sayfa, sayfa, sayfa bir çizgi yedi. T V sekiz. Dream Türk.
Ve buradan hemen geliyorum ve ben buradan bir tanesini seçelim.
Düşey Sar. Dream Türk. Sayfa, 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 sayfa bir çizgi yedi. T V sekiz.
Seçilebilecek olan seçelim tabii ki.
Dream Türk. Düşey sarma çubuğu. Y, düşey sarma. H, B T V. Çay, M, Kanal yirmi altı. Sun T V. Sayfa, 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 sayfa iki, sayfa, Show T V.
Yani duymadığım kanal isimlerini duyuyorum. Mesela ee, Show T V'yi seçelim.
Popüler kanallar. Baş, Show T V. Show T V.
Yani ideal.
Televizyon. İndir.
Geldikten sonra burada bir tane reklam çıkıyor.
Bağlantı.
Biz reklam atladık arkadaşlar.
İndir. Bağlantı.
Ee,
Sub, indir. Düğme, kap, indir. Düğme, kapat.
buradan kapat diyoruz reklama.
Televizyon. Geri düğmesi.
Ve buradan hemen oynat alanı çıkıyor.
Belir, oynat. Düğme. Oynat.
Basıyorum ve Show T V oynatacak şimdi.
Televizyon.
Özcan burada ve Özkan burada.
Ortam.
Bu arada teşekkürler. Ee, Özgür, e, bu,
Gördüğünüz gibi bu videoyu
Uygulama, televizyon,
geçebilirsin
çektiğim
e, televizyon,
Özcan.
e, saatlerde Didem Arslan varmış.
e,
E, diğer kanalları da gezebilirsiniz bu şekilde.
çengel.
Hemen onlardan da biraz bahsedeyim.
Televizyon, Netflix, televizyon.
E, ben direkt hani telife girmesin diye çıkış yaptım ama uygulamada şöyle bir sıkıntı var.
Televizyon, düğme, menü.
Bunu da baştan söyleyeyim. E, arkadaşlar geri yapamıyoruz maalesef. O kısmı okumuyor da basmıyor da. O yüzden kanal değiştireceğimiz zaman çıkmamız gerekiyor. Bunun için daha kolay bir yöntem maalesef yok.
Star T V.
Star T V diyor. Basalım Star'a.
Star T V.
Acık, acık, bağlantı.
Gösterelim.
Televizyon, A, Subo, bağ, üç nokta D, ücretsiz, yük, kap, indir, ba, kapat.
Önce bir reklam çıktı yine. Kapat diyorum buradan reklamı.
Televizyon, kapat, düğme.
Denge farkı.
Bu kendi reklam arkadaşlar Star'ın.
Getir Büyük'te Kaçmaz Kasım devam
Uygun, televizyon, ana ekran, tele.
Gördüğünüz gibi. Bu arada Getir uygulamamızda alışveriş uygulamaları o playlistimizden e, izleyebilirsiniz ve alışverişinizi rahat rahat yapabilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı paylaşmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.